Şöyle malzememize kadar. İbrahim poşet versene bana.
Biz geçen hafta aldıydık senden bir tane daha.
Ne oldu?
Bunun gibiydi herhalde.
Ben aldım.
Bilemedim ya.
Aldım.
Gül gibi.
Aldığınız öyle altını kapatıyor. Ama bu kadar direkt herhalde o. Bir daha aldı o.
Olarak evet.
Ben Kütahya Tavşanlı Menekşe Çiçek İşletme Sahibi Ümit Akkaya. Anneler Günü münasebetiyle, e, koronavirüsü sebebiyle e, biz diyoruz ki hayat eve sığar.
Hı hı.
Siz evde bekleyin, çiçeklerinizi biz eve getirelim.
Ne tür çiçekler var içerinizde?
E, İş yerimizde canlı kesme çiçeklerimiz var. Yapay çiçeklerimiz mevcut. Bahçe çiçekleri mevcut. Bu şekilde. beş T L'den başlayıp bütün keseye göre çiçek fiyatı mevcuttur.
Ki adresimiz?
Adresimiz e, Emirler Caddesi. E, İletişim numaramız altı yüz on dört yirmi sekiz doksan iki. Birine yapıştırayım.
Kire.
Sen bana deseydin.
Satılık yok. Antoryum Guzmanya. Bu antoryum, şu Guzmanya. Efsane modeller var. Bir tane tek gül yapıver, hemen çıkartalım.